Hani her şeyi beklerdim, her şeyi tahmin ederdim ama böyle bir şeyi hiç beklemiyordum.
Sen zaten direkt söyledin.
Ben hiç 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 sakatlanacağını düşünmemiştim. Ama ne oldu biliyor musunuz? Gerçeği söyleyeceğim. Parkuru gördük, tamam mı? İlk oyuna çıktım, oynadım. Dedim ki ya dedim bu merdiven basamakları niye bu kadar dar yapmış? Hani niye bu kadar dar olmuş dedim. Tamam mı? Hani bir sakatlık çıkar Allah korusun falan filan diye düşünüyordum böyle. Ondan sonra üçüncü oyuna çıkarken tam adımımı attım çat diye öyle bir ses geldi. Aslında biliyorum ne olduğunu ama dedim ki merdiveni kırdım herhalde dedim. Ondan sonra Aşil, tabii canım Aşil tendonumu tuttum.
Ayşe. Ayşe.
Orada olmadığını gördüm. Zaten bağırmaya başladım koptu diye. Ama onlar da o gün de hani kapı açıyoruz ya, kapı pat diye böyle düşüyor. Onlar da zannediyor ki hani o kapı neden bu kadar geç düştü, hani o ses, hani bunun sesi. Neyse kazanın dedim, kazandılar.
Evet.
Evet.
Senin için. Son isteğini gerçekleştirdiler.
Geldiler. Evet ya.
Adem bitti zaten.
Evet. Batuş takımı toplamış. Batuhan.
Bir sayıyı alamadılar. Son sayıda aldılar.
Bu takımımı çok seviyordum ama biliyor musunuz?
Çok güzel bir takım olmuştu.
Şu anki takımımı inanılmaz seviyordum hepsini.
Evet. Çok güzel bir takım olmuştu ama çok beğeniyorduk biz de.
Yani teker teker hepsini çok seviyordum. Anıl falan. Anıl'la da o gün oyununda oynarken işte o bana ben ona vallahi dedi seninle anlaşacağımı hiç düşünmüyordum falan. Hani dışarıdan çok soğuk duruyorsun. Vallahi dedim onun aynısı yani hiç anlaşacağımı düşünmüyordum açıkçası dedim.
Evet.
Ondan sonra tam böyle onunla da frekansı yakaladık falan, konuştuk böyle.
İsim yazarken de aynı Çok güzel konuştular zaten senin için.
Aynen. Ama olsun yapacak.
Kısmet nasip.
Gerçekten çok harika bir kırmızı takım olmuş yani. O kadar hani her bir birey baya baya sevdim.
Çok iyiydik ya. Nasıl biliyor musun? Hani evet bir dört ay geçirdim ama bu son geçirdiğim kırmızı takımda işte iki üç hafta ya hep böyle sohbet, muhabbet, hani birbirimize konuşabiliyoruz, birbirimizi anlayabiliyoruz, dertleşebiliyoruz. Hani kimsenin aklında böyle bir inlik, bir cinlik olduğunu düşünmüyorsun, anladın mı? Öyle güzeldi yani hani. Evet, hani şey düşünmüyorsun. Şimdi acaba ne strateji düşünüyor acaba? Şimdi ne yapmaya çalışıyor? Nasıl yaklaşıyor? Hani bunu düşünmeden bir iki üç hafta geçirdik.